Edirne Yüksek Güvenlikli Cezaevinde dokuz yıldır tutuklu bulunan Selahattin Demirtaş'ı ve yine altı yıldan fazla bir süredir cezaevinde olan Doktor Selçuk Mızraklı'yı ziyaret ettim. Ee, sevenlerine, dostlarına, yurttaşlarımıza selam ve sevgileri var hepsine. Sağlıkları iyi, süreci takip ediyorlar. Tabii süreci nasıl takip ediyorlar? Cezaevi koşullarındaki sınırlı iletişimde, onun dışında süreci nasıl işlediği konusunda ayrıntılı bir bilgileri yok. Bu sürecin en büyük riskinin heba edilen zaman olduğu görüşündeler. Bu zamanın çok iyi kullanılması gerektiği fikrini bizimle paylaştılar, benimle paylaştılar. Zaman boşa harcanmamalıdır. Bir an evvel yasal düzenlemeler varsa diğer adımlar atılmalıdır. Tabii yasal düzenlemelerin dışında da uygulamadan kaynaklı birçok sorun var. Onların da yapılması gerekiyor eş zamanlı olsun ki aynı zamanda toplumun bu sürece olan güveni gerçekleşmiş olsun. Bu yapılmadığı gibi antidemokratik uygulamalar da maalesef artarak devam ediyor. Dolayısıyla bu da sürecin en büyük risklerinden bir tanesi. Bu fikirlerini paylaştılar. Sağlıkları iyi ama her koşulda barıştan yana olduklarını, her koşulda silahlardan, silahlardan vazgeçilmesi gerektiği konusundaki görüşlerini ve desteklerini de ayrıca ifade ettiler. Hepinize Edirne'den selam ve sevgiler.